Arkadaşlar hepinize merhaba. Teknoankara kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere iki tane drone tanıtacağım ve ayrıca bunların kısa yoldan telefona nasıl bağlandığını göstereceğim. Birinci modelimiz Eachine marka E520 olarak geçiyor bu model. Diğer modelimiz de yine Eachine'ın EX5 modeli. GPS'li model olan bu. Droneler hakkında çok ayrıntıya girmeyeceğim. Sadece bunların telefonlara bağlanma şeklinde bir farklılık var. Onları göstereceğim. Yani genel anlamda droneler telefonlara nasıl bağlanıyor onu anlatmaya çalışacağım. EX5 modelimiz söylediğim gibi üzerinde GPS var. Kumandasının mesafe sınırı 1 kilometre aşağı yukarı. Ama görüntüyü telefonunuza gönderme mesafesi de 200 metrelik olanı var, 1000 metrelik olanı var. 200 metreliğini alırsanız 200 metreye kadar görüntü yollayabiliyor. 1000 metreliğini alırsanız da 1000 metreye kadar görüntü yollayabiliyor. Ama normalde iki modelinde kumanda mesafesi 1 kilometre olarak belirlenmiş. Tabii bunlar özelliklerinde yazan birimler. Bunlar gerçek hayatta bulunduğunuz, uçurduğunuz ortamdaki Wi-Fi yoğunluğuna veya ağaç, işte vesaire, bina veya açık alandaysanız oranın hava durumuna göre bile değişebilir. Düz alanda uçuruyorsanız muhtemelen bunlar geçerli olacaktır. Wi-Fi yoğunluğu yoksa. Bu cihaz gayet stabil uçuyor. Optik akış sensörü de var. O da altındaki mini kamera. Bu kameranın görüntüsünü telefondan da izleyebiliyorsunuz aynı zamanda. Yani ön kamerayla alt kamerayı yer değiştirebiliyorsunuz. Bu kapalı mekanlarda da açık mekanda da çok işe yarayan bir özellik. Gayet stabil uçtuğunu gördüm bunun. Diğer drone'umuzda öyle bir özellik yok altında. Sadece önünde kamera var. Bu sağa sola salınım yapıyor. Barometre mevcut. Yüksekliğini koruyor. Yalnız bulunduğu yerde sağ sol yalpalama yapıyor. Yani çok stabil durmuyor. Genelde açık alanda uçurulması tavsiye edilir. Başlangıç için. Bu drone'umuzda profesyonel seviyeye geçmeden bir alt seviyedeki drone. Ama bundan kat kat iyi. Çünkü çok stabil duruyor. Hafif. Fırçasız motorları var.
Bunda bir dişli sistemi ve motor var. Motorlar fırçalı motor. Fırçalı motorların ömrü fırçasızlara nazaran daha az oluyor. Sürtünme var çünkü içerisinde. Bu motorlar fırçasız olduğu için herhangi bir sürtünme yok motorlarda. Onun için daha uzun ömürlü, daha performanslı motorları. Daha sessiz. Dronlar hakkında videonun altına soru sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yanıt vermeye çalışıyorum tüm yorumlara. Bataryalarından bahsetmek gerekirse de bu drone'umuzun bataryasını 7.4 volt 1200 mAh 25C olarak yazılmış. Yani 25C çekilen akımdan bahsetmiş. Yüksek dayanımlı bir batarya. Bu bataryamızda Li Poly'ymiş özelliği 7.4 2200 mAh. Bu da 25C sınıfında. Bu da yüksek amperlere dayanabilen bir batarya. Bu 25C neden önemli? Bataryanın yüksek akımlarda herhangi bir arıza, patlama vesaire olmayacağına dair yazılan bir şey. Kötü kalite bataryalar üzerinde böyle 25 yazsa da o akımı veremeyeceği için hani uydurma yaptığınız şeyler belki pillerde patlamaya, ısınmaya, aşırı ısınmaya sebep olabilir. Bataryalardaki önemli özellik bu. Bunların içinden herhangi bir şarj aleti çıkmıyor. Sadece şarj kablosu çıkıyor. Micro USB girişli. Taktığınız zaman mavi kırmızı bir ışık yanıyor. Şarj olduğunda ışıklar sabitleniyor. Bu diğeri de aynı şekilde. Buna 30 dakikalık bir süre kullanabilirsiniz denmiş ama muhtemelen 20 dakika civarında bir uçuş sağlayacağını düşünüyorum. Dronları rüzgarsız havada uçurmanızı tavsiye ederim. Çünkü rüzgarlı havalarda kontrolü zor oluyor ve bataryadan daha fazla harcadığı için daha kısa süreli uçuş yapabilirsiniz. Drone'umuz da GPS olduğu için konumunu daha güzel koruyacak ve eve geri dönüşü daha kolay sağlayacaktır. Diğer drone'umuzda öyle bir özellik yok. Kendiniz gözle görerek bulunduğunuz yere tekrar geri getirebiliyorsunuz. E520 modelimizin özelliklerinden bahsetmek gerekirse de içerisindeki bataryayla 15-17 dakika arasında uçuş sağlayabiliyor. Kontrol mesafesi kumandayla 80 ila 100 metre arasında. Ağırlığı 280 gram.
120p çözünürlüğünde bir görüntü yolluyor telefonumuza. Da gayet yeterli. Wi-Fi mesafesi de 50 ile 70 metre arasında. Yani diğerinden oldukça kısa mesafede. 2.4'te çalıştığını daha önce söylemiştim. Boyutları biraz daha diğerinden büyük. Şimdi dronlarımızı telefonlarımıza nasıl bağlayacağız onu göstereceğim. Bu E520 modelimiz 2.4 GHz üzerinden Wi-Fi üzerinden telefona görüntü yolluyor. Bu diğer drone'umuz da 5 GHz, 5 GHz üzerinden telefonumuza görüntü yolluyor. Eğer telefonunuz eski bir modelse 5'i belki desteklemeyebilir. O zaman görüntüyü alamazsınız. Yeni modellerde genelde 5'i destekliyor Wi-Fi'ler. Bu 2.4 5 bazı arkadaşlar soruyor bu yeni çıkan 5G ile mi ilgisi var? Onunla bir ilgisi yok. O telefonların bantlarıyla alakası var. 3G, işte 4G, 4.5G, 5G. Telefonların Wi-Fi ile ilgisi yok onun. Telefonun özelliği ve yeni çıkan modemlerimizde arkasında yazar. 5G işte şifresi şudur, adı şudur. 2.4 adı şudur, şifresi şudur. Telefonlarda da bu özellik var şimdi yeni modellerde. Bu sadece 5'i destekliyor, onu belirteyim. Bundan aldınız diyelim, telefonunuz eski model, görüntüyü alamadığınız zaman hani demeyin bozuk mu cihaz, o şekilde test edemezsiniz. Bu eski yeni tüm telefonlara bağlanabilir ama bu model sadece 5'e bağlanabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi EX5 modelimizin uygulamasını nasıl indireceğiz onu bulalım. Kitapçığımızı açtığımız zaman kitapçığımızda genelde bir kare kod veriyorlar. Ve kare kodun altında da zaten yazıyorlar hangi uygulama indireceğimizi. Burada eachine Pro uygulamasını görüyoruz. Bu EX5 drone'umuz için. Android'de ben indirmeye çalışacağım. Eachine Pro yazdım. En üstte çıktı ve yükle diyorum. Uygulamamızın boyutu 87 MB. Biraz indirmesi zaman alabilir. Uygulamamızı indirdikten sonra cihazımıza nasıl bağlayacağız onu göstereceğim. EX5 drone'umuzun kitapçığında İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca ve Japonca var dilleri ama tabii Türkçe yok malum. Ama Google Translate'ten çevirebilirsiniz bunu. Gayet kolay.
Kumandalarımız 4 adet küçük kalem pille çalışıyor. Tornavidayla buradan açabilirsiniz. Tornavidası kutunun içinden çıkıyor. Daha sonra bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi uygulamamız yüklendi. Açalım. Birkaç tane izin isteyecek. Hepsine evet diyoruz. Konum izinleri dahil. Şimdi drone'umuza bataryamızı takalım ki bağlantıyı sağlayalım. Şöyle açıyoruz. Drone'umuzun kontak kısımları üste gelecek şekilde bu şekilde takıyoruz. Biraz sıkı geçmesi sizi endişelendirmesin, çıkmaması için bu şekilde bastırdığımız zaman şurada küçük bir tırnağı var. O oturduğunda işlem tamamdır. Bu şekilde de kapatıyoruz. Şimdi güç verelim. Basılı tutuyoruz. Ve açıldı şu an. Gördüğünüz gibi. Nasıl bağlayacağız uygulamamızı? Öncelikli olarak telefonumuzun Wi-Fi ağlarına giriyoruz. Wi-Fi ağlarına girdiğimiz zaman drone'umuzu burada görmemiz lazım ve gördük. Wi-Fi 5G şeklinde bir isim gözüküyor. Tam ismine bakalım. Evet, Wi-Fi 5G 4K GPS EX5, işte bir sayı var A detaylarında. Biz buna bağlan diyeceğiz. Buna bağlan dediğimiz zaman uygulamayı açacağız. Evet, bağlan diyoruz. Herhangi bir şifre sormuyor çünkü şifresiz. Bağlandı, internet yok uyarısı verdi. Telefonunuz bir uyarı verebilir. Bu ağda internet olmadığında evet bağlantıyı onaylayın diyor. Çünkü internet yok. Evet, sakla dedik. Yani bağlı kalmasını istiyoruz ve geri geldik. Uygulamamızı açmıştık zaten. Play tuşuna basıyoruz. Evet, şu an bir uyarıyla birlikte kamera görüntümüz geldi. Kameramız geniş açılı olduğu için görüntüleri yakından biraz bükebilir. Şöyle dışarıya da bakalım. Görüntü gayet net. Direkt orijinal 4K olmasa bile bunu telefonda uygulama yardımıyla 4K'ya yakın bir görüntüye çevirebiliyor.
Burada ilk etapta kalibrasyon seçeneğimiz çıktı. Biz şimdi uçurmayacağımız için no diyoruz. Şimdi bize kalibrasyon nasıl yapılacağından filan bahsediyor. Biz bunu geri yapıp geçtik. Kameramızı yukarıya kaldırarak hareket ettiğini görün. Kameramız 0-90 derece açıyla yukarı aşağı hareket edebiliyor. Bunu biraz önce gördüğümüz gibi 5G üzerinden bağladık. Eğer telefonunuzda 5G desteği yoksa muhtemelen bu görüntüyü alamayacaksınız. Çünkü genelde Wi-Fi ağları 2.4'ten yayın yapar. Yeni telefonlarda bu özellik var. Poco telefonumuz bu arada. Görüntüyü çeken telefonumuz da Mi 9 Xiaomi'nin. Evet arkadaşlar, çok detayına girmedim. GPS'imiz var. İşte uyduları gösteriyor. Geri dönüş özelliği var. Takip özelliği var. Birçok özelliği var. Bu drone'umuzda eksik bir yer ne var derseniz, video görüntülerini kaydetmek için hafıza kartı girişi yok. Bir tek onu desteklemiyor. Eğer onu da desteklemiş olsaydı harika olacaktı zaten. Şimdi dilerseniz diğer drone'umuza geçelim. Onu nasıl yükleyeceğiz onu göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi de E520 drone'umuzun görüntüsünü telefondan nasıl alacağız onu göstereceğim. Yine kitapçığımızı açıyoruz. Tüm kitapçıkların içinde bu bir kare kod ya da daha önce dediğim gibi isim olarak yazılmış oluyor. Burada da hem Android'de hem iOS'ta hangi isimle aranacağı gösterilmiş. Eachine FPV şeklinde. <clears throat> Hemen Play Store'umuza Eachine FPV yazıp aratıyoruz. Uygulamamızı bulduk. Yükle diyoruz. Bu da 80 MB civarında büyüklüğü uygulamanın. Bu kitapçık da yine İngilizce, Almanca birkaç dilde yazılmış. Ama tabii Türkçemiz yine yok. Bunu Translate'ten çevirip yine okuyabilirsiniz. Burada 2.4 GHz ile çalıştığı yine belirtilmiş.
Drone'umuzun uygulaması inerken biz bataryasını takalım. Bunda da kontaklar yine üste gelecek şekilde bu şekilde yuvasına itekliyoruz. Şuradaki tırnağımız yuvaya oturduktan sonra bataryamızı yüklemiş olduk. Yine bunun kumandası da diğer drone'umuza benziyor. Yalnız biraz fark var. Diğer drone'umuzun kumandası biraz daha ağırdı. Bu biraz daha hafif. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamız yüklendi. Drone'umuza güç veriyoruz. Uygulamamızı açtık. İzin verdik gelen uyarılara. Ve diğer drone'da nasıl yapmıştık? Bunda da aynı şekilde Wi-Fi'mizi açıyoruz. Wi-Fi ayarlarını. Ve drone'umuzun yayın yaptığı ağı görüyoruz. Evet, burada bir geldi. 520 ile alakalı bir şey. Hemen tıklayalım bakalım. Wi-Fi 4K 520 ve bir sayı ağ detayları şeklinde geldi. Biz buna bağlanıyoruz. Bu şekilde direkt drone'umuzla telefonumuz arasında bir Wi-Fi ağı kurulmuş oluyor. Bağlandı, internet yok seçeneği çıktı altta ve bir uyarı verdi telefonumuz biraz önceki gibi. Çünkü bunda internet yok, bağlı kalmayı istiyor musunuz diyor telefon. Doğal olarak evet, biz sakla dedik. Bağlı kalmasını istiyoruz, yoksa izleyemeyeceğiz. Geri geldik ve play tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi play tuşumuza bastığımız zaman kameramızın görüntüsü geldi. Şöyle göstereyim. Bu da geniş açı olduğu için gördüğünüz gibi düz yerler, düz hatlar bükülüyor. Bunun da görüntüsü gayet güzel ama tabi EX5'in görüntü kalitesi, kamerası daha kaliteliydi. Bunda da elinizle kamerayı yukarı aşağı bükebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yukarı ve aşağı elinizle yapabiliyorsunuz. Diğerinde motorluydu. Burada yine drone'unuzu uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Tüm seçeneklere verilmiş. Kalibrasyon, telefona kayıt, her şey mevcut. Bu drone'umuz da diğerinden farklı olarak Benim gördüğüm hafıza kartı girişi var. Bu güzel bir özellik. Yani size görüntüyü yollayamadığı anda hafıza kartına kayıt yaptığı için görüntüler daha güzel, net olacaktır. Bu drone'umuz da bu şekilde. Bu söylediğim gibi başlangıç olarak alınabilecek güzel dronlardan biri. Kullanımı kolay. EX5'ten kontrolü kolay değil. Yalnız EX5 daha üst segment olduğu için GPS, optik konum sabitleme, yani ikinci kamerası da olduğu için daha stabil duruyor. Ama bu da yeni başlayanlar için gayet yeterli. Size tavsiyem dronlarla alakalı olarak bunlar 500 gramın altında olduğu için herhangi bir izin gerektirmeden alıp uçurabiliyorsunuz istediğiniz yerde. Ama yalnız şöyle kalabalık insanların, çocukların olduğu yerde uçurmamaya çalışın. Çünkü bunların pervaneleri hani plastik ama çok hızlı döndükleri için yaralanmalara sebebiyet verebiliyor. Yani hayvanlara bile çarpsa zarar verir. Onun için tenha alanlarda, rüzgarsız havalarda, ağaçların veya elektrik direklerinin olmadığı yerlerde uçurmaya çalışırsanız daha sağlıklı olur. Ayrıca tabii manzarası güzel yerlerde uçurursanız kamera görüntüleriniz, videolarınız daha güzel olur. Hani şehrin içinde uçurmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü istediğiniz verimi alamayabilirsiniz. Günümüzde her tarafta bir Wi-Fi yayını var. Her tarafta, her evde bir modem var. O yüzden dronların mesafelerini bu kısaltan veya karıştıran bir şey, bir durum. Tavsiyem bu şekilde. Bunların üzerlerinde işte yaş sınırları oluyor. Artı 14 demiş iki kitapçıkta da. Bu artı 14 hani tek başına kullanılabilecek yaş olarak belirtilmiş benim kanımca. Daha küçük çocuklarınız da bunları uçurabilir. Tabii yanınızda siz olduğunuz sürece sıkıntı yok. Hani öğrendikten sonra her şekilde uçurulabiliyor. Arkadaşlar bir de bahsetmek istediğim, bu dronlarda VR gözlük kullanabiliyorsunuz. Yani VR gözlüğü bilirsiniz. İçerisine telefonunuzu koyup 3 boyutlu gibi izleyebiliyorsunuz. Dronlarımızın uygulamalarında VR gözlüğü destekleyen bir tuşumuz var. Buna bastığımız zaman gördüğünüz gibi görüntüyü iki parçaya böldü. Bu da nasıl derseniz bu şekilde. Yani drone'u havalandırdığınız zaman sanki siz uçuyormuşsunuz hissine kapılabilirsiniz.
Kumandayı elinize alıyorsunuz. Telefonunuzu VR gözlüğe takıyorsunuz. Ve görüntüyü direkt gözünüzle görüp drone'unuzu uçuruyorsunuz. Tabii bu şurası çok önemli. Kesinlikle engel olmayan yerlerde ya da biraz yüksekte uçuruyorsunuz ki bunun tam zevkine varabilirsiniz. Bu genelde yarış dronlarında var bu özellik. Onlar VR gözlükle değil de onlar direkt ekranlı gözlüklerle uçuruyorlar. Daha hızlı onların dronları. Ama bunlarda da aynı özellik var. Hani bu da çok farklı bir uçuş deneyimi yaşatıyor. Bunu da tavsiye ederim. Hani bu VR gözlükler çok pahalı değil. O Piranha'nın bir şeyi ama çok kaliteli de değil aslında. Böyle bir özelliği de kullanabilirsiniz. Farklı bir deneyim yaşatıyor yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videonun altına yorum yapıp soru sorabilirsiniz. Bunlara vaktimiz olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla güzel günler diliyorum.